Rize Artvin Havaalanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere şantiyede yine bir şantiye aracı çekeceğiz. Daha önceki videolarımızda sizlere Fahrettin ile beraber Scania G dört yüzü tanıtmıştık. Bugün ise Mercedes Arocs kırk sekiz elli bir olan modelin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Aracımız iki bin yirmi model. Dediğim gibi arkadaşlar, bir önceki videomda bahsettiğim gibi burası Şampiyonlar Ligi. Yani burada hemen hemen bütün markaların araçları mevcuttur. Biz de elimizden geldiği kadar Fahrettin'in kullandığı araçları sayesinde böyle bir kıyaslama tadında bir video olacak. Hem tanıtım hem bir kıyaslama videosu gerçekleştireceğiz. Şimdi Fahrettin'le beraber aracın yanına geçelim ve Fahrettin'le araç hakkında bilgileri sizler için almaya başlayalım. Arkadaşlar videomuz Arocs kırk sekiz elli bir ile başlıyor. İyi seyirler diliyorum. Evet Fahrettin, kanalıma hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk Ali abi, teşekkürler. Sen de hoş geldin Rize Artvin Havalimanı'na.
Hoş bulduk, sağ ol. Şimdi biz seni tanıyoruz. Tanıyan arkadaşlarımız da var.
Evet.
Ee, ama yeni katılanlar için kendini bir kendini tanıtır mısın?
Aynen doğrudur.
Fahrettin Topay kimdir? Kaç yaşındadır? Kaç seneden beri bu meslekle uğraşıyor?
Fahrettin Topay, e, Rize Merkez Gündoğdu'da ikamet etmektedir. E, otuz bir yaşındayım. yedi seneden beri hafriyat arabalarının üzerindeyim. Gördüğünüz gibi Ali abi bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Aracımız kırk sekiz elli bir. Pek şantiyelerde bulunmayan bir serisi bu. Ekseri kırk bir kırk beş serisi olur. Bu kırk sekiz elli bir iki, iki tane mevcuttur bizde.
Aha.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. An-, firmamız Ankara firmasıdır. Öz Kardeşler ve Saygınlar Pey-, Peyzaj'la ortak iş yürütmektedir burada. Onların sayesinde günümüz teknolojik araçlarını biz de sürme, en azından bilgi edinme şansımız oldu. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Öz Kardeşler ve Saygınlar Peyzaj firması, firmalarına.
Ben de teşekkür ederim bu fırsatı bizlere verdikleri için. Fahrettin, şimdi ilk şeyden başlamak istiyorum. kırk sekiz elli bir. kırk sekiz elli birin açılımı nedir bize?
kırk sekiz elli birin açılımı abi normal karayollarında bu araba yüklü vaziyette kırk sekiz ton.
Evet.
Yani komplesi kırk sekiz ton gelir. Bir diğer serisi kırk bir tonda, yani kırk bir, kırk bir, elli, kırk beş serileri de yüklü vaziyette kırk bir ton açılımındadır.
Evet.
elli bir seri, serisi de beş yüz on beygir gücünde olması.
Yani kırk sekiz ton beş yüz on P S.
Evet, P S, beş yüz on P S.
Evet.
Ne var aracımızda mesela?
Abi aracımız iki bin yirmi, yirmi modeldir.
Nedir bizim
Klimalıdır. Burada e, polen filtresi mevcuttur. Bunlar klima tertibatlarının hava girişleri. Burada aracın beyni var. E, bu şekilde bir araç. Buradan aracımıza suyunu ilave ediyoruz. E, kabinimiz dört noktadan yaylıdır, amortisörlüdür. E, aynalarımız da ısıtmalı, yönlendirmelidir.
Evet.
Sağa sola. Buradan da motor yağını ilave ediyoruz. Buradan bu şekilde motor yağını ilave ediyoruz. Önünden abi bahsedeceğim bu kadar bir araba.
Şantiye tipi olduğu için arkadaşlar.
Şantiye tipi. Yalnız şunu söyleyeyim size. kırk bir kırk beş serisindeki farklılıktan bir özelliği de elli birin şu, şu farlarında koruyucu tel olması. Yani elli birlerde fabrikasyon elli birlerde var.
Evet. Var.
Bunlar mevcut.
Yüksekliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Normal şantiye tipi olduğu için bayağı bir yüksek.
Buradan kabin kaldırma mekanizması.
Evet.
Buradan lastik ebatlarımız on üç R yirmi iki buçuk.
Lastik ebatlar on üç yirmi.
Aynı şekilde. Önlerimiz parabolik makas sistemi mevcuttur. Aynı şekilde denge kolu vardır.
Evet. Şurada yine bu
Bu akülerimiz.
aküleri bu tarafa aldılar.
Evet, akülerimiz dört, yirmi dört volt akülerimiz. Bunlar egzoz sisteminin baca sistemi.
Ha, katalizörü bu
Katıl, aynı. Aynı. Ee, Euro aracımız Euro altıdır.
Euro altı bir araç. Evet.
E, altı silindir. X-Puller sisteme sahip Common Rail'dir. E, bir araçtır.
X dedi.
Puller nedir? Yakıtı e, yüksek basınç oranıyla motora gönderip her damlasına kadar yakıtı performansa çevirme özelliği.
Hı hı.
X-Puller özelliği.
Evet.
Fabrikasyonla bunlar kapalı janttır. Kırk ayaklar. Şeytan dingil dediğimiz.
Ha şey, e, ha, havalandırma şeyi yok onda.
Bu kapalı çünkü he, çünkü bunların bu arabanın arkaları kampana, önleri disktir.
Evet. Disktir.
Disk olduğu için de buradan çamur atması, çamur attığı için en azından buradaki diski korumak amacıyla fabrikasyon kapalı jant gelir bu.
Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi havalandırma sistemleri bunda delikleri vardır.
Aynen.
Ama bu diskli olduğu için
Aynen. İki önler diskli de işte çamur attığı için abi kapalı, yani koruma yani.
koruma amaçlı öyle bir sistem.
Koruma amaçlı.
E, değişik. Evet.
Egzoz kazanımız.
Dedik onu.
Egzoz kazanımız dedik. Bu da aynı dediğimiz gibi çift çekerdir. Çift çeker bir araçtır. Gördüğünüz gibi iki tane diferansiyel, ciğer diferansiyel.
Ciğerli diferansiyel dediğimiz olay.
Aynı ciğerli diferansiyel.
Avantajı nedir onun mesela Fahrettin?
Avantajı abi bunlar şimdi hafriyat serisi.
Evet.
Hafriyat araçlarının avantajını batma çıkma gibi bir olanağın yok bunda.
Yok. Ya, arazi dört çarpı dört gibi bir şey yani.
Çünkü güçlendirilmiştir yani. dört çarpı dört gibidir. Hem bunların hani ciğerli diferansiyel olduğu için şaseleri farklı üretiliyor. Makas sistemleri farklı üretiliyor. Şimdi bu arabanın normal ciğersiz Versiyona baktığımız zaman nedir? Arkası dingillidir.
Evet.
Önden de Mercedes için konuşuyorum. Önde de, de şey, dingil var. Şeytan dediğimiz dingil vardı. Lastiğin hemen önünde. Mercedes'te öyle çıkar. Makas sistemi de tamamen farklıdır.
Evet.
Bu bakma dört tane bu araçta dört tane arkada parabolik makas var. Aynı şekilde. Bu diğer e, Scania'da olduğu gibi yağlı bir sistem yok. Burada lastik takoz var.
Evet.
Lastik takozda bu kütüklediğimiz olay çalışır.
Evet.
Ve şunu söyleyeyim. Manların aynı şekilde makas kütükleriyle bunların makas kütük lastikleri aynı.
Birebir aynı mı yani?
Birebir aynı. Aynı.
Mercedes'le MAN'ın bir akrabalığı var zaten herhalde bildiğim kadarıyla.
Onu bilemem. Ha, aracımız şu e, şunu söyleyeyim. Makasları arkaları takozludur. Görme imkanımız varsa göstereyim. Bak şunlar makas takozları.
Evet.
Takozludur bunlar. Aynı şekilde arkada da denge kolumuz var. Bu da burç sistemi vardır. Bunlar
Denge kolumuz ne işe yarıyor? Dengeyi tutuyor yani. Tansiyonun düşmesi diye mi yani?
denge kolumuz, atıyorum araba sağa doğru yattı.
Nedir? Amacı nedir? Evet.
Sola doğru
Arabayı kaldırıyor.
arabayı kaldırıyor abi.
Evet.
Bunlar fren körüklerimiz. İşte aynı şekilde o tarafta da var. Takozlar. Lastik takozlar.
Evet. Şimdi döndük bu tarafa. Bu tarafta yine aynı şekilde makas sistemimiz.
Aynı şekilde.
Ee, farklı olarak işte mazot depomuz, hava tüplerimiz orada.
Aynen bak. Diferansiyelin önünde de denge kolu var. Yani hem en arkada denge kolu var hem diferansiyelin önünde denge kolu var.
Evet.
Aynı şekilde kırk ayakta da denge kolu var. En önde de denge kolu var. Yani bu arabanın hani en önünden en arkasına kadar bütün diferansiyel dingillerin önünde denge kolu mevcut.
Denge kolu var.
Depomuz iki yüz doksan litrelik bir depo olması gerek. Bu AdBlue. AdBlue'da altmış litre. Bu hava kurutucusu.
Evet.
Havanın içindeki işte suyu minimize ederek bu kurutucu. Bu şase filtresi. Separ diye de geçer. Bu şekilde burada pompası vardır. Buna hani tekrar diyelim ki mazot değişimi, yani filtreyi değiştirdin.
Evet.
Buradan bu şekilde tekrar doldurarak alabiliyorsun.
Havasını alabiliyorsun.
Aynı şekilde bak Ali abi. Bu da aynı makas sistemi bak. Bu da denge kolu. Gördün mü? Yani arabanın en önünden en arkasına kadar dört tane denge kolu var. Bu aynı bak aynı şekilde kapalı.
Denge kolu var. Kapalı jant sistemi mevcut onda.
Aynen.
Hava tüplerimiz, üst yapımız.
Hava tüplerimiz, üst yapımız.
Kupa bu araçlarda biraz daha böyle e, üstte duruyor.
Abi ben bak şöyle söyleyeyim, kupadan ziyade kendi şahsi fikrimi söyleyeyim sana. En azından bu aracın kupası bir on santim, on beş santim daha geniş tutulabilirdi benim kendi şahsi fikrim. Yani sonuçta bu araçlarda hani çalışıyoruz sürekli.
E, en basitinden şöyle bir şey söyleyeyim sana. E, herkes aynı vücutta aynı boyda değildir. Öyle şoför arkadaşlarımız vardır ki uzun boylu, kalıplı. Ya bu adam bu koltuğu geriye sürdüğü zaman belki bu arabada da görmeyebiliriz ama diğer araçlarımızda koltuğu geri sürdüğümüzden dolayı arka döşemesinde soyulma oluyor.
Evet.
Yani deforme oluyor abi.
Deprem oluyor ya.
Benim gözümde biraz daha kupası geniş tutulabilirdi. Arkaya doğru tutulabilir diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada muhteşem bir rüzgar çıktı. Ee, böyle bir durum olduğu için sesten dolayı da kusura bakmayın.
Evet.
Olursa eğer. Ee, burada yine arkadaşlar gördüğünüz gibi aracın fren tertibatı, hava tertibatı vesairedik çubukları ulan
Saniyelik olay.
az daha gidiyordum.
<laughs> Kapı kapandı rüzgarda.
Evet, aracın içine geçelim.
Aynen.
Bu arada çekeceğimiz man bu mu?
Aynen arkadaş, onun bunun, bunun çekimini de bu da Manda, Mandaki ar- sürücümüz arkadaşımız Vahit.
Arkadaşım merhaba.
O da değerli bir arkadaşımızdır.
Seni de tanıyalım ilk önce.
Ben Vahit Şimşek.
Vahit Şimşek. O kadar yani, tamam.
Yani
Arkadaşlar Vahit Şimşek dediğiniz zaman arkadaş tanımış oluyoruz yani. <laughs> Kaç yaşındayız? Kaç seneden beri bu işi?
yirmi yedi yaşındayım.
Evet.
Ee, küçüklükten beri şoförlük yapıyorum.
Küçük küçüklüğünden beri şoförlük yapıyorsun. Kamyonlarda mı yoksa?
Kendi aracım da var. Ee, kendi aracım da var. Ee, burada yazın fabrikada çalışıyorum çaya. K- kışın harfiyata.
Kışın afiyete. Hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi çaya, çaya çalışıyorum dediğine göre ne arabası var sende?
Çayda Mercedes var, bir de kargo var.
Kargo. Valla biraz daha yeni modeldi. Bize eski lazım. bin iki yüz on, A altı yüz, A yedi yüz lazım bize. Teşekkür ederim kardeşim. Kolaylıklar dilerim. Ne yapalım? Arabanın içine mi geçelim?
Geçelim.
Şimdi aracın içine çıkmak için gerçekten kocaman bir merdiven. Üç tane merdiven var. Bu arada şu koltuk büyük ihtimalle katlanıyor.
Aynen katlanıyor. Ali abi o koltuk katlanır.
Şu koltuk arkadaşlar katlanıyor. Ve burada altı boş değil mi? Boş.
Aynen aynen Ali abi altı boş katlanır.
Ee, arkadaşımız güzel bir sistem bulmuş.
Aynen.
Ayakkabılarını buraya çıkarmadan.
Şoför hani bu aracı kullanan arkadaş da e, Zafer arkadaşımız gerçekten hem arabasını temizdir. Yani gerçekten arabayı da temiz kollar.
Evet, bize de böyle şoförler lazım yani.
Yani aynen öyle abi. Gördüğün gibi arabadan gördüğün gibi abi.
Ee, işine ve bu arada bak yani sistem güzel gerçekten. Yani ebedül gazeteden uğraşmana gerek yok.
Aynen.
Bu şekilde kullanabilirsin.
Aynen abi. Aynen. Aracı çalıştıralım.
Seviyorum ben böyle e, icatları. Evet, içindeyiz şimdi.
Abi aracımız beş yüz on beygir P S gücünde.
Evet.
iki bin beş yüz torka sahip. kırk bir kırk beş serileri arasında da sadece tork farkı var.
Sadece.
Başka, başka bir farkı yok. Bir de bunlar biraz daha kısa, şasi olarak kısa. Onlar biraz daha uzun. Diğer tertibatları sadece motor beygiri, bir de tork farkı. Onlar kırk bir kırk beş serisi iki bin iki yüz tork. Bunlar iki bin beş yüz tork.
Şimdi bu yüke göre hangisini tercih etmeliyim? Sana göre
Bence her zaman kuvvetli kuvvetlidir abi.
beygir olan at ama
Aynen. Aynen. Yani şunu söylerim abi, bizim mantık ne biliyor musun herkeste? Hani işte motoru büyüktür fazla yakar, halbuki aksine. Hani her zaman büyük araba diğer motor beygiri düşük arabadan daha az yakar kullanıma göre yani.
az. Yani rampa çıkışını beş dakikaya alıyorsun, öbüründen iki dakikaya alıyorsun mesela yani.
Aynen rampa. Heh, aynen öyle. Aynen öyle abi, dediğimiz gibi yani.
Evet. Şöyle kabin yani Mercedes'in inşaat serisi olduğu için de
İnşaat serisi ama dediğim gibi abi bir on beş santim daha ya verebilseydi ona bak, gördüğünüz gibi yani bak şuraya deformasyon oluyor, bilmiyorum oldu mu olmadı mı diye bu arabada. Bakalım var mı?
var.
Var mı?
Var var.
Var yani bir on on beş santim daha. Bir de şu koltuk mesela şuradan biraz daha içindeki demir yani sağlamlık yönünden biraz daha uz-, uzatılabilseydi diğer araçlarda mesela şey oluyor. Şu tam şu bölgeden şey oluyor. Kırılma oluyor.
Evet.
Tam şuradan kırılma oluyor. Tam da böyle koyduğun zaman şey oluyor yani biraz daha eziliyor.
Eziliyor, şey yapıyor.
İşte deforme oluyor diyelim.
Deform oluyor vesaire.
Aynı şekilde bak elektronik imdat sistemi vardır bunda.
Evet.
Bunda da e, bazı görüntülerde biz de gördük, ses yapıyor. Gördüğün gibi.
Evet.
Yani çünkü niye? Şimdi bu arabalar çalışıyor. Hiç durmadan çalışıyor. Bunu sürekli kullanıyoruz.
Evet.
Bunu da kullanabiliriz. Ama insan ister istemez ilk önce ne geliyor?
İmdat elin özel.
Bu, bu geliyor elimize. Yani,
Yani ve Mercedes yani sonuçta biraz daha
yani bunları da tabii düşünmek gerek diye düşünüyorum. Burada bir şey yok mesela. Cep yok.
boş.
Boş. Burada cep yok. Boş.
Kapatılmış ama iki tane bardaklığımız mevcut.
Kapatılmış. Aynen. Burada diferansiyel kilidimiz var.
Evet.
Aynı şekilde. Burada e, geri sensörü, düdüğü kapatabiliyoruz.
Evet.
Bu dörtlü. Bu damper pompası. Bunu yukarıya basarsak A S R, aşağıya basarsak A B S'leri kapatıyor. O kliması.
Vallahi Şubat, Şubat'ın on ikisindeyiz ama
Aynen abi, şu anda kaç derece gösteriyor? Bir saniye.
hava gerçekten çok sıcak.
yirmi üç derece gösteriyor şu anda.
Evet. Yazda, yaz ayındayız ya resmen ya.
Abi nerede kalmıştık? Bu salınarak çıkma modu. Bunu açtığınız zaman araba gaza bassanız bile böyle kendini ileriye geri sallayarak Çıkar.
Çıkıyor.
Bu, ee, bu da yokuş kalkış, geri kaymıyor aracımız.
Evet.
Burada bırakmıyor abi kendini.
Bu tonajda olduğu zaman yine aynı şey yapıyor mu yani? Bırakmıyor yani.
Hakikaten güzel yapmış onu yani. Tonajda bile olsa rampa yukarı o geri kaydırma olayı yapmıyor yani.
Olayını yapmıyor.
Bırakmıyor kendini araba. Hakikaten güzel yapmış onu yani.
Evet. Ya özellikle çıkacağımız zaten oraları göstereceğiz size Scania ile beraber.
Aynen. Aynen.
Ee, orada duruş kalkışlar gerçekten çok etken yani. Önemli yani.
Evet, evet, evet.
Yani özellikle yağışlı havalarda bayağı sıkıntı yani.
E, aynen öyle abi.
Doğru mu?
Geri bırakmıyor arabayı. Bu düğmeyi aktif hale getirdiğimiz zaman geri bırakmıyor onu yani.
Bırakmıyor. Evet. Güzel.
Aynen işte bu normal klima tertibatlarımız, teybimiz. İşte bu direksiyonun üzerinde buradaki düğmeler sadece hız kontrolüyle alakalı. Limitör, cruise kontrol diye geçerler.
Kuru sistem.
Aynen. Ee, bir de şey özelliğini ben sevmedim bunun. Şimdi diyelim ki aracı hız sabitlemeye biz bağladık. Gidiyoruz.
Evet.
Bu sürdüğüm Scania'da da, Man'da da, Ford'da da nedir bu? Hafif bir motor freni açtığımız zaman bu devreden çıkar. Cruise sistem, bu sistem. Ama Mercedes'te atıyorum bağladın gidiyorsun. Ayak pedalına, frene basmadan bu devreden çıkmıyor. Yani motor frenini normalde kullandığımız zaman bunun devreden çıkması lazım.
Evet.
Ama bu Mercedes'te motor frenini açıyorsun, hız sabitleme yine aktif kalıyor, kapatıyorsun, yine araba kendi kendine bağladığın kilometreye çıkıyor. Yani bir şaşkınlık oluyor. Normalde nedir? Çekersin hani motor frenini, devreden çıkar.
Evet.
Aynı şekilde frene basmadan devreden çıkar. Ama bunda frene basmadan, yani bu kumandadan da kapatmadan, frene de basmadan bu devreden çıkmıyor.
Evet.
Motor frenini açtığımız zaman normalde çıkması lazım ama bunda çıkmıyor.
Bir handikap.
Yani handikap benim gözümde yani. Benim gözümde bir handikap.
Evet.
Buradan da menülere girebiliyoruz. Buradaki tuşlarda menülere girebiliyoruz. Şu anda kamyon bilgisini veriyor.
Evet.
İşte buradan normal tako bilgileri var. İşte yakıtı mesela. üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz kilometre yol yapmış.
Toplam kilometre
elli üç nokta beş yakıtı.
yüzde elli üç.
Aynen. Ee,
Yani bin, şey, üç bin yedi yüz seksen dört kilometreye yüzde elli üç.
elli üç. Yani bu, bu, bu bunun içinde abi.
Evet.
Ondan sonra oradan normal buradan tablomuzu değişebiliyoruz. Normal kilometreyi alabiliyoruz ekrana.
Evet.
Bakımlarına buradan girebiliyoruz. İşte olaylara buradan bakıyoruz. Herhangi bir arıza olaylarına falan. Bu şekilde sıcaklığı, motor sıcaklığı, hava tüpleri buradan aydınlatma, far, farlarını falan buradan ayarlayabiliyoruz. Bu kumanda üzerinden aynı şekilde bu iç lambalarını da buradan açıp kapatarak selamlama yapabiliyoruz.
Evet.
Buradan, bu menü üzerinden. Bu şekilde bir aracımız. Buradan bu kitaplık lambaları, aynı şekilde normal iç lambaları gördüğünüz gibi işte dijital takomuz.
Evet.
Bir de direksiyonumuz gerçekten muazzam. Böyle parmağımızla
Bu harbiden güzel yani.
Elektrikli. Servotwin diye bir sistem kullanmış elektrikli. Yalnız araçta servisteki arkadaşların söylediği gibi bu araçları da burada Erzurum servisi mevcut firmamızda. Onlar yetkili bakıyorlar bizzat en en ufak arızasına kadar. Onların da söylediği bize şu: direksiyon arızaları her yazdığı zaman ekranda hemen durun. Yani üzerine gitmeyin yani. Çünkü elektronik bir direksiyon sistemi olduğu için. Bir de şunu söyleyeyim. AdBlue sisteminde hani AdBlue'ları yarı depodan aşağı düşmesin.
Düşmesin.
Düşmesin. Çünkü arıza veriyor. Yani az çok, çünkü sürekli seyranlı olduğum için yol yokuş aşağı yokuş yukarı bazen sıkıntı olabiliyor. AdBlue'larımızı yarıdan yukarı kullanalım sürekli.
Evet. Kaç vites bu aracımız?
Hmm, kaç vites abi? Onu, ondan bahsetmeyi unuttuk.
Sen unutursun, ben unutmam.
Aynen, aracımız otomatik vitestir.
Evet. Bu arada Fahrettin terleme ya.
Ee, aynen terledim, sıcak beni bitirdi.
Niye terliyorsun ya? Klima, klimalı araba var.
Fayda, fayda etmiyor Ali abi.
Ya arkadaş ya. <laughs> Niye strese sokuyorsun bizi ya?
Fayda etmedi vallahi, yandık. Vallahi billahi abi, eski klima fayda etmedi bize ya. Şubat'ın kaçında ya abi. Şanzımanımız abi otomatik bir şanzımandır.
Evet.
üç mod vardır. Power, ekonomi, normal. iki de geri vitesi vardır.
Evet.
İşte ağır, seri olmak üzere.
Seri.
Ekonomi modda araç gerçekten eko, dediği gibi ekonomik, az yakıyor. Power modda ise devir vites, devir aralıkları yükseliyor.
Evet.
Normal otomatik modda otomatik şekilde zaten gidiyor.
Biz hangi modda kullanıyoruz genelde?
Ben kendi adıma ekonomide kullanıyorum onu. Ben ekonomide yukarı çıkarken ekonomide kullanıyorum onu.
Evet.
Aşağı inerken manuelde kullanıyoruz zaten. E, motor freni de üç yüz yetmiş beş K V gücünde.
Evet.
Egzoz freni diyelim daha doğrusu.
İki kademe mi?
üç kademe.
Üç kademe.
üç kademe egzoz freni var. üç yüz yetmiş beş.
Nasıl tutuyor mu peki?
Tutuş güzel. Tutuş güzel. Ayak pedal freni çok güzel. Çok muazzam.
Hı.
Hani böyle bastığın zaman hemen aracı sindiriyor yani. O özelliğini bozmuyor. Balatalarını değişsek bile o fren pedal özelliğini bozmuyor yani.
Bozmuyor yani. O yitirmiyor o özelliği yani diyorsun.
Gerçekten güzel fren yapmış onu. Yok, getirmiyor. Gerçekten güzel yapmış onu yani.
Evet. Evet, başka?
Başka bir şey şu anlık aracımız gördüğünüz gibi bu şekilde.
Şöyle arkadaşlar tavanı göstereyim size. Tabii bunun içine kalkma bir şeyi yoktur. Şurada yangın tüpü orijinalinde mevcut.
Aynen. Orijinalle mevcut.
E, motor yüksek kabin olmasına rağmen yine bir motor hörgücü var. Yani inşaat serisi olmasına rağmen yine bir motor hörgücü var.
Aynen var.
Peki e, M A N Scania, Mercedes hangisini tercih edersin bu durumda?
Ya ben şunu söyleyeyim size, gerçekçi olmak için bu araba iki bin yirmi model araba, yeni bir araba ama ben yine Scania derim. Benim için, benim gözümde öyle Scania.
Evet. Yani şimdi devamlı kullandığın için mi onu da bilmiyorum ya.
Yok yok yok, ondan sebep değil Ali abi. Hani hem bir alışılmışlık var hem de sağlamlık diyelim.
Evet.
Yani ben Scania.
Evet.
Scania.
Şimdi arkadaşlar burada on iki watt, on iki watt ve yirmi dört watt çıkışımız var.
yirmi.
Yine aynı şekilde burada yirmi dört watt. Yani bu inşaat serisi olmasına rağmen yine e, böyle çakmaklıkları da doldurdun yani. O, öyle de bir durumu var.
Aynen öyle.
Dijital takograf.
Dijital takomuz işte.
Onun haricinde işte gözlerimiz var. Güneşliğimiz biri ters, biri düz açıl-, düz açılıyor.
Aynen. O şekilde. Aynen abi. Biri ters biri düz.
Evet. Bu peron aynasına etki yapıyor tabii, ayrı bir şey.
Az bir şey etki yapıyor ama yine görebiliyoruz yani, sorun yok.
Yapıyor. Ayna görüşleri zaten zaten anlatmaya gerek yok.
Güzel.
Kocaman bir ayna görüşleri var yani.
Aynen, aynen. Kocaman bir ayna görüşleri var.
Evet.
Gördüğün gibi abi.
Peki Fahrettin eklemek istediğin?
Eklemek istediğim abi, aracımızı tanıttık. Gerçekten güzel araçlar.
Evet.
Konforlu araçlar. Ama yalnız dediğim gibi kabinini biraz daha geniş tutabilir diye düşünüyorum.
Tutabilir. Bir on santim, on beş santim.
Bir on on beş santim daha tutabilir diye düşünüyorum. Başka eklemek istediğim bir şey yok.
Ekmek yediririm bu araba yani.
Efendim?
Ekmek yediririm bu araba. Alan kişiye tavsiye eder misin? Alacak kişiye tavsiye eder misin yani?
Ederim abi. Güzel ara-, güzel ara-, güzel araçlar.
Evet.
Güzel araçlar yani.
Mercedes sonuçta her tarafı da parçasını da bulabilirsin.
Aynen. Her parçasının her tarafında bulabilirsin abi.
Evet. Peki kardeşim eklemek istediğin?
Eklemek istediğim, e, sen buraya kadar geldin. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Bu aracı tanıtma ve tanıtmamıza da vesile oldun. Hem firma yetkililerine hem de sana buradan tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Tabii bir dahaki videomuz hemen arkadaşlar e, ileride man bekliyor bizi. Manın içine geçeceğiz.
Aynı o arkadaş da bekliyor, onu da bekletmeyelim.
Evet. Evet Fahrettin, sana bu anlamda teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda man videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.